Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökmen. Bugün sizlerle birlikte yeni bir kariyere başlayacağız. Bu oyunu zaten biliyorsunuzdur. Adı Soccer Manager 21. Hemen şöyle bir gazete bakalım. Öncelikle bu takımı ben şey yapmaya çalışacağım. Süper Lig'e çıkarmaya çalışacağım. Şimdi başlayalım hemen. Bir dakika. Şimdi ben bunu satmayacağım. Tamam, seç. Hemen şöyle A takım oyuncusu diyelim. Hemen şuna da rotasyon oyuncu verelim şeyinim. Okey, tamam, devam et basalım. Hemen tamam arkadaşlar, şimdi maç vakti geldi. Arkadaşlar ben hemen bir taktikleri ayarlayacağım. Bir dakika. Şimdi hemen şöyle bir dakika, taktikler nerede ya? Taktik. Taktikler. Tamam. Hemen şimdi şöyle bir dizilişi ayarlayalım. Arkadaşlar diziliş 3-5-2 olacak. Daha sonra şöyle bir şey yapacağız. Şunu şöyle koyacağız. Castro'yu şöyle. Biglia böyle yok, bir dakika, böyle değil. Buraya. Campi buraya. Bertolacci şuraya. Tamam. Böyle olacak. Hemen oyuncu rolleri bu stoper, stoper, stoper. Çift yönlü orta saha. Bu oyun kurucu. Bu da çift yönlü. Tamam, bunlar kanat. Tamam. Salibur'un yerine Kemal Ademi'yi koyalım. Bir dakika. Tamam. Şimdi gelelim şu öncelikle şunları bir ayarlayalım. Lens yapalım kaptanı. Penaltıcı Adem'i, serbest vuruşlar. Adem mi Kampi mi?
Neyse Adem olsun. Sağ tam bununla kamp yapalım. Köşe vuruşçusu Biglia. Köşe vuruşçusu tamam Biglia. Şimdi gelelim buraya. Arkadaşlar genişliği daha dar yapacağız. Mentalite çok defansif olmasın. Defansif olsun. Tempo tam normal. Yaratıcılık normal. Hücum. Pas tarzı karışık. Tamam. Hücum tarzı iki kanattan yapacağız. Forvet oyuncuları bu karışık olacak arkadaşlar. Oyunu geniş alana yaymak ise bu da karışık. Şimdi savunmaya geçelim. Pres. Yarı saha. Bu sert. Bu düşük. Arkadaşlar böyle şimdi hemen taktikleri bir kaydedelim. Bir dakika. Tamam. Hemen şöyle bir taktikler kaydolsun. Tamam. Kaydoldu. Ama arkadaşlar bizim önce bir kaleci transferi yapmamız gerek. Çünkü bize bir şey yedek kaleci lazım. Ama maç var şimdi. Bir dakika, pardon. Şimdi hemen bir dakika ya. Eve hemen gelelim. Bir dakika, antrenman var mı? Bence bir sponsor imzalayalım. Çaya XL tamam imzaladık. Ama önce bir şey yapalım. Bir dakika. Şöyle. Aslında tam şuraya koysak şunu. Aynen. Transferlere girelim. Şöyle bir bonservisinin oyunculara bakalım. Şöyle kaleci olsun. Arama. Gonzalez. He. Tamam, Gomis almayalım. Şu Gonzalez'in bak. Tamam ya. Ve şunu bir kontrat teklif yapalım. 10 560. Benim öncelikli hedefim, antrenman yapmadık. Bir dakika. Önce bir lige bakalım. Tamam. Benim bu oyunda öncelikli hedefim Karagümrük'ü Süper Lig'e taşımak. Hemen tamam. Tamam. Antrenman hemen şimdi böyle yapacağız. Bir dakika hemen. Tamam. Fiziksel, teknik, taktik. Tamam. Antrenmanı başlatalım. Hemen antrenman yapılsın. Sonra maçımıza geçelim.
Tamam. Evet, maça geçiyoruz. İnşallah yeneriz. Evet. Ve maça geçtik. Evet. Yani. Aa, bakın arkadaşlar, direkt oyuncular gelişmiş. Lens 70'lik olmuş. Castro düşmüş ama. Bertolacci. Rocco 64'lüktü. 66 olmuş. Ama sanırsam öyleydi. Allah. Çok ses geliyor arkadaşlar. Biraz kısmam gerekiyor. Evet. Oyundaki sesi biraz kısmam gerekiyordu. Eyvah. Eyvah. Gol attılar ya. Arkadaşlar gol attılar. Şu golleri kapatalım. Üf ya ne yapacağız ya? Rocco'yu çıkartsak mı? Arkadaşlar Rocco'yu çıkartsak mı ya? Bence Rocco'yu çıkartalım. En düşük oynayan o yani. Yoksa kalsın. Neyse kalsın. Bir kalsın bence. Evet. Keşke kaleci almasaydık ya. Helal Lens. Castro. Arkadaşlar 2-2 bitti. İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar 2-2 bitti. İyi bence. Bence de iyi. Ama yani helal olsun şeylere. Lens'e. Lens'le Castro'ya. Bir dakika. Hemen şöyle bir oyun yüklensin de. Heh. Şimdi sıradaki maçımız Kayserispor. Tamam. Hemen şunu bir A takımı alalım da kimi çıkartacağız ki? Düşük bir oyuncu da yok. Kimi çıkartacağız? Kimi çıkartalım? Şu Vato Arvelas'ı çıkartsak mı? Aynen şu Vato'yu çıkartalım. Şunu forma numarası belirleyelim. Bir dakika. Heh, otomatik seçim gönder diyelim. Şunu sil. 5.75 milyon euromuz oldu. Aslında bir tane transfer yapabiliriz. Benim aklımda bir tane oyuncu var arkadaşlar. Onu yapabiliriz. Şey mesela. Ah, unuttum ya.
Arkadaşlar bir dakika. Oyuncu unuttum. Emre Mor gelir mi? Emre Mor gelir mi? Ama büyük ihtimal gelmez. Ama bir şansımızı deneyelim ya Emre Mor için. Of. Zaten paramız yetmez ona. Ama aslında bir şöyle kiralama teklifi yapsak. Bir kiralama teklifi yapsak belki kiraya gelir ya. İnşallah gelir. Arkadaşlar kiralama teklifini reddetti. Neyse ileriki zamanlarda belki belki değeri düşer ileriki zamanlarda. Oradan bakarız. Mesela şey alsak. Neydi onun ismi? Bir dakika. Dur pardon. Onun ismi neydi ya? Abi. Pino. Ha Pino. Pino. Of. Aa Pinola. Pinola'yı alabiliriz arkadaşlar. Şu Javier Pinola'yı. Pinola o zaman kiralama yapalım. Sezon sonunda emekliliğe ayrılıyor. Bari bir yılda bize kirada oynasın. Ama reddetti ya. Bu kaç yaş? O 37 yaşında. Aa Atiba'yı aslında alabiliriz. Vallahi arkadaşlar bakın. Beşiktaş'tan Atiba'yı alabiliriz. Değeri zaten 1 milyon euro. Bu da emekliliğe ayrılıyor. Uf arkadaşlar ya. Bu da emekliliğe ayrılıyormuş. Bize bir orta saha. Donk. Bir dakika, Donk kaçlık? Donk. 1,5 milyon euro. Ha. Tamam. O zaman Taylan. 58. Tamam. Arkadaşlar umarım kızmazsınız. Bir maç yapıp arkadaşlar videoyu bitireceğim. İlk bölüm bu kadar olacak arkadaşlar. Yani bu bölüm transferlerle bir de bir iki maç yaptık. Sovyet sakatlanmış. Evet arkadaşlar bu maçı yapıp videoyu bitireceğim.
Hemen şöyle bir antrenman, öncelikli bir antrenmanımızı tamamlayalım. Daha sonra videoyu kapatacağım. Ondan sonra belki diğer transferlerle ilgili yani transfer yapabiliriz. Hemen şöyle maçımıza bir girelim. Yapalım maçımızı. Belki Barış Alıcı'yı falan alabiliriz. Hemen şöyle bir otomatik seçim diyelim. Şöyle stoper. Yok bir dakika. Stoper. Heh, bu stoper. Şimdi bu çift yönlü ortası olacak. Oyun kurucu. Çift yönlü. Bu kanat olacak. Ya kanatı geçtim. Heh, bu da genel forvet. Tamam. Böyle. Tamam geçelim. Hemen arkadaşlar. Devam edelim. Bu maçı yaptıktan sonra videoyu bitireceğim. Yani 2 gün sonra, yani 2 gün sonra falan videoda gelebilecek. Hemen şu maçımızı yapalım. Bitirelim. İnşallah yeneriz. İşte bu Lens. Lens, Lens. Lens 2-1 öndeyiz. Arkadaşlar 2-1 öndeyiz. İnşallah böyle biter bu maç. Hadi Borini. İşte bu arkadaşlar, Borini. Hadi. Hadi inşallah böyle biter. Hadi bir gol daha. Hadi. 3-2, aman gol yemeyin. İşte bu. Kemal Adem'i de attı. Arkadaşlar ben bu Lens'te Kemal Adem'i belki sezon bitince tekrardan alabilirim. 4-2 yendik. İyi bir skor. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle bir bitsin. Kaydedelim oyunu. Daha sonra videomuzu bitirelim. Hemen şimdi şöyle bir oyunumuzu kaydedelim. Videomuzu bitirelim. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda, bir dahaki yani SM videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.